İkon. Aa, Prime ikon var değil mi? Eyvah eyvah, battık. Bu arada R9'ı satmayı düşünüyorum. Jairzinho feci düşmüş. Jairzinho alacağız galiba. Galiba Jairzinho alacağız. Öyle iş mi olur? <laughs> Niye lan? Jairzinho çöp mü? Abartmayın abi. R9'ı satmamız lazım. Çok pahalı. Baba sanki bu kartı almamız gerekiyor bizim. 6970. Bizim buna geçmemiz gerekiyor. Hayır abi. Nasıl hayır ya? R9 ne kadar? R9'ım düşmüyor. 10 milyon 100. R9 satıp Jairzinho mu alacaksın? Ha.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun? Ne olacak?
Olmaz mı? Arada 3 milyon fark var. O 3 milyonla ne yaparız? Bir de 5 milyonumuz var. Bu fikre katılmıyorum Zgoç'cum. Neden katılmıyorsun? Ela Uğra Zero.
Barcelona.
Bu fikre katılmıyorsun. Neden dostum? Başkası olsa satma derdim ama senin eline Jairzinho tarzı oyuncular daha güzel oturuyor abi. R9'ın bana verdiği güveni sağ elim bile vermeye teşekkür ederim. Oğlum zaten kart kötü demiyoruz yani R9'ı. R9 zaten makineler makinesi. Ama sanki biraz pahalı değil mi ya? Bizim gibi TP yatırmadan oynayan bireyler için sanki çok pahalı değil mi? Jairzinho da bu kadar düşmüşken. Takımda aynen bir sırıtma söz konusu RTG ise ufak bir sırıtıyor ya. Jairzinho daha düşer mi ya? Jairzinho'nun fiyatı çok iyi abi şu an. Sanki daha düşmez gibi hissediyorum. Cuma günü paketlerden de kalkacak. Para harbi bozdu bizi Salih. Param mı var derdim var. Ben bunu yarın bir Ege Arseven'e danışayım yüz yüze. En büyük R9'cı Ege Arseven ne diyecek bu duruma? R9 satılır mı diyecek. Ama diyeceğim ki Jairzinho alacağım abi diyeceğim yani. O zaman ne diyecek? Sanki satılır der gibi. Jairzinho R9'ın kramponu taşısın taşısın da taşısın yani. İkon SBC'den şimdi R9 çıkartıyoruz. Böyle bir derdimiz kalmıyor. Yanına da Jairzinho alıyoruz değil mi?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Ha, çıkartıyoruz bitiyor abi. Benim tahminimce Jairzinho 1-2 güne 5 milyon olacak, otur izle. 5 milyon biraz hayal. Olursa 6,5 minimum Korişo, ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim ya. Minimum o da. 6-300 aşağısına düşmez. Hemen grafiği açtın. Trend çizgini çektin. Oradan şuraya düşer. Order bloğu çektin falan filan. 6-300 oradan mı hesap yaptın Can? Bu 6-300 nereden geldi bir anda? Satoshi dikdörtgeni tak. zgocbrayt spor fanatikleri olarak Totti Ronaldinho istiyoruz. Totti Ronaldinho markete koymuyorlar abi, satmıyorlar ya. Hemen bir ikon. Nerede o ikon? Gel buraya. 88 artı üst düzey orta veya World Cup ikon oyuncu seçimi. Yine ömrümüzü bırakacağız buraya. Arkadaşlar FUT doğum günü birinci takım oyuncu paketi açıyoruz. İkondan önce FUT doğum günü birinci takım paketi açıyoruz abi. Vay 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 vay. Nerede o? Garanti Sov paketi. Dur. Marquinhos falan açarız ya. Oğlum zgocbrayt yayındasın. Bazı. Ne açıyoruz biliyor musunuz burada? Bak ben size söyleyeyim ne açacağımızı. 5 skill'li Darwin Nunez açıyoruz abi. Ben seçtim. Yedekten de alıyoruz bunu. 5 skill. Lengthy. Galiba lengthy'dir bu kart. Nunez'i açıyoruz. Keyfimize bakıyoruz. Süper sap. Sen o Nunez'i aç. Evet bekliyorum. Ne olacak? 10 sap çıkar helalinden. İzle o zaman.
Garanti Yeray paketi. 5 skill'li stoper. İspanyol. Gerçekten kötü. Ankor ile Lank'te oluyor ama gerçekten kötü. İşte görevleri bu yüzden yaptık dostum, bu yüzden. Promosyon paketlerine bakmadık bu arada. Ne vardı? Content. Var mı bir şeyler? Ha, geç, geç, geç. Orta seviye ikon. 450K'ya orta seviye ikon getirmişler garantili. Geç. 500K'ya 3 tanesi. Ha, ha, ha. Önce bir FP çekeyim abi. 12K FP. Aa, kartta para yokmuş. Girdim mağazaya. Çektim 12K FP'yi. Promosyon paketleri 500. Tak paketi al. Coin'i bas. Evet. Hareketlere bak. Dur, arkası var. Arkası var. 50 kopya ve Allah kahretmesin. Ne yaptım ben? Oğlum feci scamlendik. 500K'm yok oldu lan şu anda. Artık yok. Heyecanımıza değmez miydi be abi? Olsun be. Ufak bir heyecan yaşadık. Hiç sıkıntı değil. 500K gelir de gider de yani. Ne olacak be abi? Stats da yapmayacağız. Direkt. Direkt abi. Öyle bir şey yok. Direkt açacaksın, R9'ı alacaksın, gideceksin. Bu işler böyle oğlum bak. Kapa kapa. Kapat. 3-5. Kesin oynar ya bizde. Bizde kesin oynar ya. Stoichkov'u alalım artık. SBC'de oynar. Artık SBC'ye basacağız reisi. Adam harbi maç boyu 5-4-1 oynadı. Jumbo Nadir, Nadir oyuncu Mega. Bir Jumbo Nadir de şeyden gelecek. Elit'ten gelecek. Şu pikleri açalım abi hadi. 30 tane pik vakti. Gelsin bakalım.
Şey düşünmemiz lazım. Foto geldikçe ne yapacağız? Doymadık abi. Cazibye artık doymadık hadi. Cazibye var. Ünlem izleniyor. 85. 84 okey. 86 ilk walkout'umuzu aldık.
1. Güzel. 86 walkout. Daha paketlerimiz var. Daha bitmedi. Rivals ödüllerini de alalım. Bak geçen hafta Rivals ödüllerimizden, Elite Rivals ödüllerimizden Jairzinho açtık. Bakalım bu kez ne verecek.
Ya Mega'yı çıkartalım. Işık yaktık. Verratti mi? Verratti olsaydı iyiydi. Ödüllerden Ginola çektik. Yak. İyi bir tane de inform. Nadir oyuncuları çıkartalım bakalım. Soldan geldi. Diaz. Satılabilir Diaz. Biz de satılamaz açtık az önce. 86. Bu nasıl nadir oyuncu paketi lan? Allah Allah. Çok enteresan. Bir selam verseydim be abi. Işık yaktık. Cross. Yak. Jumbo nadirler bak. Jairzinho geldi bunlardan. Hadi. Bir kere Jairzinho açtık sizden. Konate iyi mi lan? Rodri. Aa bak yine güzel paket ha. Son Jumbo nadir oyuncu paketimiz. Ver. Yine inform. Yani Amerikalı düzgün topçu olmaz. Evet geldik satılamazlara. 81'den başlayalım. Eyvah. Lan bu da bir tane mi veriyor oyuncu bu? Harbi bir tane veriyormuş. 3 tane 83 artı. Hah bak bu daha iyi. Soldan geldi. Modric. Yok Brozovic. Aa bununla 20 fişe tamamladık bile. E al. Gitti 85K. Werner. Werner geldi abi. Süper sap. Hayırlı olsun kulübe. Daha ne açalım be kardeşim. AS AS. Oho arkası Bernardo, Mendy. O müthiş paket geldi yalnız ha. E o zaman 20 tokenımız oldu. Şunu almadık mı ya? Bunu alıp bundan Eusebio çıkarmadık mı? 10 coin'e ne veriyor? En az 85. EA beni şaşırtıyorsun ya. Oğlum EA yapmaz böyle şeyler. Şaka mı bu? E gel. Bu sefer kim? El Shaarawy. Daha kaç tane açacağız bu arada birthday? Dur dur. Bugün musluklar açık. Bugün güzel. Alaba Aspas. İkonu yapar mıyız şu anda acaba? Şimdi bundan bir tane Eusebio çıkaracağız ama. Hareketlere bak. Baya kötü hatta. 20 token verdik. Baya kötü aldık, yalan yok. Satılamazdı değil mi? Evet. İkonumuz geldi. Bana ne açıyoruz? Prime R9, Ronaldinho, Pele geldi.
Çok büyük bir win değil mi bu? Kentayus seni bu arada tebrik ediyorum abi. Herif Cantona yazdı ya. Vallahi helal olsun. Çok büyük bir win değil mi bu? Budur abi. Hayırlı uğurlu olsun kulübümüze Cantona. Birthday değil ama olsun, Prime'dır. Zaten Birthday'i tek farkı 5 zayıf ayağı. Cantona deneyeceğiz. Sunucular çok kötüymüş. Muhtemelen ağlaya ağlaya Cantona'yı beğenmeyeceğiz ama iyidir herhalde ya. Cantona açtık lan şaka maka bizde. Vallahi sağlam. Yapacak SBC SBC kalmadıysa WL'ye başlayalım. Ağlaya ağlaya gameplay. Ne diyorsun, Turunç mu? İsmet abi? Hadi buyur. İsmet abim eyvahlar olsun. Çok büyük eyvahlar olsun abi. İsmet abim makinedir ya. Zor bir maç olacak arkadaşlar. Bu adam makine. Capdevila. Ay. Ne diyorsun ya? Bir yaram savaştın be. Olsun. Savunamadık. Capdevila. Türk canıma selam olsun. Ayak dışı reis. Ay nasıl geçti lan o top? Werner. İsmet abimin ellerine sağlık. Vallahi ikinci yarı terledik ya. İkinci maç mıydı? Ah be abi. Ellerine sağlık. Çok iyi top lan. Bam. Oğlum ne güzel döndü lan içeride öyle. Nice lan. Bastığım topu alamıyorum. Bir dert de o. Basıyorum yani. Aldım aslında ama alamıyorum. Dönüşü gol oldu baksana.
Nice.
İşte bu lan.
Aa, güzel çıktı. FIFA 21'de dünya ikincisi olup tepki vermeyen sen miydin? Sıralamada diyorsan evet. Dünya ikinciliğine girmiştik PC'de. Şanslıyız. Bu ne abi, içimden içimden geçiyor, şaka mı ya? Nice. Nasıl bir şey baba bu? Gole baksana oğlum, şaka falan mı bu ya? Nice. Capdevila. Makine. Savunmak çok zor ya. Olaylara bak, olaylara. Bang. Kapattım ha. Zink. Sonra bu tarz goller atmaya başlayacağım. Döner mi buradan? Baskısı açık adamın. Sıkıntı. Oho, içimizden geçmeler de başladı. Dakika 80. Dönüş başlıyor ha. Madem böyle şeyler yapabiliyorsun, 80 dakika neredeydin? Oyun yardımcı oldu reis. Baskı açtı adam.
Nice lan. Çok temiz gol. Yalnız şaka maka 4-3-2-1'e de alıştık gibi. He? Yani 6'da çıkayım dedi artık. Evet. Bu rezalet gameplay ile haftada rank 1 yaptık. Güzel. Hasta gameplay. Seni 6'da durduran ne oldu harbiden? Hemen ödüllerimizi alalım abi. Rank 1. 4 tane 84 artı pikimiz var. FUT Champions oyuncusu kaç taneydi? O da mı 4 tane? O da 4 tane. Oo. Bir nadir oyuncu paketi, 2 tane de Ultimate, 3 tane de Premium Total, bir tane de 5'li 84 artı. 100K'da jeton. Daha ne vereceğim be kardeşim? Mert'in bir sözü vardı aynen. Mert buradaysan bir sözüm vardı. WL piklerinden başlamadan şu haftanın takımını göstereyim hızlıca da. Bilmeyenler vardır. Ne açabiliriz bir görelim. Çok ağır yükleniyor ya şurası bile. Haftanın takımı gördüğünüz gibi Ronaldo, Son, Valverde. Valverde muhtemelen çok düşük fiyatlıdır da Son'la Ronaldo böyle bir şeyler ediyor olabilir. Ronaldo'dan bir 200K beklentim var. Son'dan da bir 100K beklentim var. Onları açarsak tatlı olur. Geçelim abi. Kırmızılardan yüksek rating arayacağız. Kadroya girecek bir oyuncu yok. SBC'ler için ne kadar yüksek rating gelirse kârdır. Sangare geldi temiz. 87. Yalnız ne fizik varmış lan, 92. Valverde 38 kaymış bak. Buradan neyi alalım? Morris'i alalım. Veya Konate'yi alasım geldi, gel. Üçüncü pick ne veriyor? Kilvel mevcut diyorsa seni alalım abi. Son pick kırmızı. Sail. Gel bakalım. Evet, 84 artılarımızdan promo bekliyoruz. İlkinden başladım. 89 Kane çok iyi. Fodder geldi. Çok iyi. İkincisine veriyor bakalım. 88 Kroos. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Chat 1 mi 2 mi? Bu sefer sizdeyiz. İlk gördüğümü açacağım. 2 geldi ilk. Verratti okey. 89, 88, 87. Bu sefer 86 mı geliyor? Tak. 85 geldi. 90 olsa tatlı olurdu. Şu draft fişini bir çıkartalım aradan. Sonra Premium Team of the Week'leri açalım. Ne oluyor lan?
Abi draft fişinden de yani 87 açmazsın be kardeşim. Yani draft fişinden şunu açmazsın be kardeşim. Delirdin mi ya? Vay arkadaş. Premium Team of the Week'ler ortadakinden başladım. Gelsin son Ronaldo falan filan bir şeyler işte. İngiltere dedi, sol bek dedi. Kim bu? Kilwell. Dün yayından sonra Nkunku'yu yaptım. Rezil hocam, bilgin olsun. Harbi mi diyorsun ya? Çağdaş abi beğendi aslında ya. 1 mi 2 mi chat? Premium Team of the Week'leri açalım. İlk gördüğümü açıyorum. Sağ dendi bile. İlk sağ dendi. Kim bu? Sabitzer. Son Premium Totov'umuz ne veriyor bakalım. Kaleciyi verdi. Tırt. Bunlardan 100K açtık. Premium Totov'lardan 100K geldi. Quicksell'lerle falan filan. Evet, gelelim baba paketlere. Şu 5.84 artı satılamaz diyor. O satılamazı sona saklarız. Nadir oyuncudan başladım. Işık bile yanmadı. Galiba bütün şansımızı harcadık ya. Şimdi bekle, sonra satarsın. Ayarlarız bir şeyler. Bu ne kadar kopya lan. Ultimate paketler 1 mi 2 mi chat? Sizdeyiz. Yine ilk gördüğümü açıyorum. 1. Birdendi. Soldan geldi. Almanya dedi. Kaleci 86 açabildik Ultimate'dan. Ultimate paket. Bu da motum. Arkası olabilir. Arkası yok. Satılamaz. 5 tane 84 artımız, bakalım ne veriyor. Van Dijk. Yok. Lan bu var mıydı bizde ya? Varmış. Ne yapacağız?